Sonra ne oluyor biliyor musun? Sonra güvenmemeyi seçiyorsun, değiştin diyorlar. Beni değiştiren sizsiniz. Benden tüm duygularımı alıp, bana tüm kötülükleri yapıp sonra da değiştin diyemezsiniz. Ben değişmedim. Sadece taşlaştım. Taş kalpli oldum. Beni bu hale getiren sizsiniz. Merak etmeyin. Allah yarına bırakır, yanınıza bırakmaz.
Günaydınlar, günaydın.
Ne günaydın saat.
Günaydınlar değil, evet. Şu an iyi akşamlar.
Ulan gün, gün batıyor, gün gün.
İyi akşamlar efendim. Şimdi neredeyiz? Senko'dayız. Şehir merkezindeyiz.
Center'dayız. Şehir merkezindeyiz. Bir babanı çeksene bir.
<laughs>
Bohça var, bohçacı var. Bohça var, bohçacı var. Evlenmek isteyenlere kirli çamaşırlarımız var.
Vay. <laughs> Şey, e, ama şimdi olayı anlatayım.
Karşıya geçelim. Dur bekle.
Bir böyle,
Bu arada telefona sahip çık, burası birazcık biliyorsun tehlikeli.
evet, şey, telefonda şimdi sıkı tutuyorum.
Telefonu kaptırma.
Şimdi kıyafetlerimizi, kirli kıyafetlerimizi böyle bir bohça yaptık. Onları yıkayabileceğimiz bir, onları yıkayabileceğimiz,
Bohçacı. Bohçacı. Bizim Edremit'te rahmetli şey vardı. Poğaçacı Ahmet, Ahmet vardı. Bir tane motosikleti vardı. Poğaça. Poğaça. Canım poğaça çekti. Adam poğaça diye dur diyor. Sen dur diyesi kadar sokağın sonuna gidiyordu. Sen de sokağın sonuna koşturuyordun poğaça almaya. Çünkü adam hiç durmuyordu. Onun da tarzı öyleydi. Ben de öyle yapacağım galiba. Poğaça. Poğaça kardeş, canım galiba, karnım acıktı galiba benim.
neyse. Baba dur iki dakika konuşmama izin ver ya. İşte kıyafetlerimizi yıkayabileceğimiz bir bu e, bulaşık diyordum. E, çamaşır makinesi yeri, bir dükkan düşünün.
Çamaşır makinesi satın almaya gidiyoruz.
<laughs> Hayır. Şöyle bir dükkan düşünün küçük.
Aslında bir tane video yapalım mı? Sırtımızdaki çamaşırlarla alışveriş merkezlerindeki beyaz eşyacılara girelim. Yani yıkama yapıyor musunuz deyip makara yapalım.
Oo, çok mantıklı. Ay baba beni çocuğun üstüne ittin. Baba beni çocuğun üstüne ittin. Şimdi bir dakika kaldı eşyaların kurumasına. Çünkü yıkadık burada. Şimdi kurumasını bekliyoruz yukarıda. Ve e, her birine kurumaya ve yıkamaya on beş doksan verdik.
Ulan bizimki burada değil, bizimki burada.
Biliyorum ama işte burası yıkama makinesi, burası kuruma makinesi.
Ben
Yani yıkamaya ve kurumaya ikisine de on beş doksan verdik.
bizimki burası.
Evet.
on beş, on beş burası, on beş lira burası.
Bu arada evet on beş burası, on beş burası.
Birer saat sürüyor bu arada. Bir saat burası, bir saat orası.
Evet, çok uzun. <laughs> Aynı zamanda burada ödemek için mesela Secadora buradan Q R kodu e, uygulamayı indirip Q R kodu böyle yaklaştırıp bir saniye bir saniye bir...
Ya ne anlatıyor insanlara? Sanki insanlar gelecek de burada şu an ne anlatıyor ya?
Lavadora'da e, işte uygulamayı açıp böyle e, şeyle ödüyorsunuz. Burada yıkama şeyi var. Birazdan çıkaracağız. Ve aynı zamanda böyle sepetler de var. Şurada yazıyor sepetin şeyinin limitini geçmeyin diye bizim sepet buraya geldi.
Yemin ediyorum var ya, sen bunu iki dakikada dedikodu yaparsın abi. Tam senlik mekan burası. Abi Brezilya'da lahmacunlar böyle. Buna esfiye diyorlar. İşte bizim lahmacunun biraz ufağı ama tabii hamur biraz farklı.
Bir tık ufağı yani.
İçindeki çeşidi farklı.
Yani bir tık bayağı ufağı. Normalde lahmacun şöyle oluyor.
Ama Arap kültürü diye geçiyor işte yani. Biz bunu Arap kültürü diye geçiyor yani bu sonuçta. Ama bizim lezzetimize en azından yakın yani. Bir de ucuz, üç riyal tanesi.
Evet. İsmi nedense genelde ucuz oluyor.
Ben seviyorum mini lahmacun gibi.
Hmm. Şöyle ben azıcık jelibonlarımdan yedim ama üstüne şöyle bir sert olan şeyden attım. Yine Antep fıstıklı, e, çikolata parçacıklı vanilya ve çikolata ve şu parçacıklardan aldım. Ben de şöyle bir şey aldım. Dondurmaya benziyormuş. Bakayım azıcık tadına. Galiba dondurma bu değil mi?
Bilmiyorum ki bu.
Kendimi şu an Hindistanlı gibi hissettim. Emre Durmuş'un bir videosu var. Böyle dondurma yiyor böyle. Bir tane.
İnan anlamadım ben ne yiyoruz ya. Bal var bunda galiba. Bal mı var? Bal var.
Var. Dondurma. Ben bunu böyle yumuşak... Hmm. Bunun ağzıma bir ismini bilmediğim bir tat geliyor. Herkese annyeonghaseyo. Çok sıcak, beyin hücrelerim durdu. Gerçekten yani bu dışarısı kombinin içinden bir tık daha iyi. İyi ki babam şunu yapmış çünkü içerisi of diyorum size. Burası bir tık daha esiyor. Şimdi oh beyin hücrelerim durdu sıcaktan. Oh. Biz böyle hızlıca çıkmayı deniyoruz şeyden, kombinin içinden. Çünkü gerçekten evet.
Bu arada saat daha on bir.
Daha hani böyle giriyorsun tamam mı?
Saat daha.
Böyle sanki cehenneme girip çıkıyorsun. Of bak şu an esti. Şu an esti. Hızlı çıkmaya çalışıyoruz çünkü hava çok sıcak. Şimdi bunu kapatıyoruz. Bu arada şey, bu o sıcakta plastik olduğu için sıcakta dura dura bu şey lav birazdan eriyecek zaten. Ama şimdi bir tık daha e, bulutlar güneşin önüne geçti. O yüzden bir tık daha soğudu hava.
Anlıyor. Bak zeka işte, görüyor musunuz?
Sahile geldik, yağmur var. Biz de buraya sığındık. Birazdan geçer diye düşünüyorum. Arkadan bulutlar kapalı geliyor ama burası bu arada Ubatuba, yani Ubaşuba. Çünkü Portekizce'de her zaman söylüyorum. Sizlere aslında öğretmek istiyorum. Şuba yağmur demek, şuba yağmur demek. Ee, Uba şuba diyorlar. Çünkü burada abi bir gün güneş varsa, yani örnek veriyorum, bilin ki yağmur da var. Çok değişik bir şehir burası. Şimdi son günlerde biliyorsunuz ki en sonki videoda en sonunda annemlere, ailemlere bir gönderme yapmıştım. Bu göndermenin üstüne çok şeyler oldu. Şimdi sizlere bunun üstünde konuşacağım. Çünkü normalde çok mutsuzum şu an. Yapabilecek, adım atabilecek bir gücüm olmadığı için olduğumuz yerde böyle sabit kalıyoruz. İşte üç beş bileklik satıp üç beş yardımla da hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Ee, ama güzel şeyler de var, e, olumsuz şeyler de var. Şimdi, şimdi sizlerden bunlara birazcık bahsedeceğim. Birincisi, böyle en son videoda hatırlıyorsunuz. Benim anneme bir araba verdiğimi, bir nakit para verdiğimi söyledim ve işte annemin karşılığında annemden alacağımı söyledim. Bu çağrıdan sonra aile bizim hepsi bir arada buluştular. Ee, bu arada aile böyle de ara sıra da olsa buluşuyorlar benim sayemde. Ee, o konuda o konuda şimdi biraz önce bir anda kapattım çünkü sizlere videosunu, videosunu gösterdim. Arkamdan bir anda gelip telefonu almaya çalışacaktı ama ben kafayı bir anda çevirdim ve kamera kaydını kapattım. Ee, sonra ayağa kalktım, ne oluyor falan filan. Aa, seni bir arkadaşıma benzettim falan. Bakın hemen bir anlık olarak bakın orada duruyor bu arada. Yani bir anlık olarak bunlar gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Hala orada bekliyor bu arada. Yani Brezilya böyle tehlikeli. Elindeki telefon olayı çok sıkıntı. Ee, var GoPro'm da var çantamda ama GoPro'dan işte bir telefon atmak falan benim şu an yapabileceğim şeyler değil. Yani bilgisayarda yapıyorum editleri. Ee, nasıl anlatabilirim size bunu? Şimdi o adam orada ya, bir şeye girdim. Şimdi annemlerle annemlerle şu an apışaramdan böyle konuşacağım. Çok özür dilerim yani, kusura bakmayın. Ee, şimdi aileyle konuştuk. Aile o gün arada toplantı yaptılar. Ee, arabadan alacağım bir iki yüz iki yüz elli bin lira bir annemden bir para var. Tam adını koymadılar burada. Biri iki yüz diyor, biri iki yüz yirmi diyor, iki yüz elli diyor. Yani öyle bir arada gelip geliyor sürekli fiyatlar. Ama minimum iki yüz bin lira alacağım var arabadan. Yani Mercedes C yüz seksen Avantgarde iki bin on üç, iki bin on üç ee, ortalama minimum ortalama fiyatları bin yüzden başlıyor. Diğerleri kazalı zaten bin iki yüz elli arası fiyat var. Ben bin iki yüz bin iki yüz elli tamam dedim ama dedim ki annem bunu nasıl ödeyecek, yani hangi şekilde ödeyecek? Şimdi bana ne verecek falan. E, bir şeyler konuştuk işte. Önce bir yüz göndersin, elli göndersin falan filan, biz burada bir adım atalım derken annem dedi ki ablamlara benim param yok. Tamam dedim, annemi sıkmayalım etmeyelim, nasıl yaparız? E, abin evden çıkacak dediler bu arada. Abim bu arada annemin evinde yirmi senedir oturuyor ya, ben anneme ev alması için para verip ee, bir de arabayı veriyorum, para veriyorum, e, araba veriyorum ama ben kendim kira ödüyorum. Abim annemin evinde oturuyor. Abimin de zoruna gitmiş tabii, büyük ihtimal gitmişse bilmiyorum da. Anneme demişler ki biz evden çıkacağız ama ben e, abimi tanıyorum ki yirmi senedir eve oturmuş birisi, o eve çöktü yani, anladın mı? O çık çıkartamazlar abimi. Zaten herkes korkuyla yaşıyor abimi, oradakiler yani. Ondan sonra Bu arada beni abim çok dövdü ya. Hayatımda nefret ettiğim galiba, nefret demeyelim de seviyorum da yine kızgın, e, hayatımdaki en kızgın olduğum insanlardan bir tanesi. Bu beş sene ceza yattım ya. Cezaevinde gardiyan böyle belinde bir halka var, demir halka. Halkalara böyle anahtarlıklar, eski kapı anahtarlıkları var ya, büyük kapılar. Onlar büyük kapılar öyle anahtarlıklarla açılıyordu cezaevinde. O gardiyan sabah altıda çağırdı kapıyı. Sabah altıda beş elli dokuzda beş elli sekizde gelirdi böyle. Bazen altıda falan böyle altı bir altı iki. Ben otomatik olarak artık böyle ko- o korkuyu yaşamamak için uykudan kalkıyordum. Niye biliyor musunuz? Abim de dükkanın anahtarlıkları vardı küçükken böyle. Dükkanı kapatırdı. Aşağıdan, bu arada biz anne kardeşiyiz. Babalarımız farklı. Ama ben hiçbir zaman üvey, üvey olarak hissetmedim abimi. O beni hissetti diye düşünüyorum. Çünkü annemin evinde, annemin evinde ablam üniversiteye gittikten sonra bir tane çocuk odası vardı. iki tane ranza vardı ve ben dört sene boyunca yatak odasında, e, misafir odasında yattım. Düşünün, böyle bir çocukluk yaşadım ben. O anahtar, gardiyanın anahtarlı sesini her sabah duy- duymaktan korktuğum için ben gözlerimi erken kalkardım. Çünkü o psikoloji abime girmiş. Çünkü abim gelirdi beni uykumdan kaldırır, o misafir odasında beni döverdi.
Bir de dilimi fırçalıyorum ben.
Çok güzel yapıyorsun. Şimdi bulaşıklarımızı yıkayacağız. Bulaşıklarımızı, çünkü birazdan bu güneş böyle gelecek. Burası da bu gölgemiz de gidiyor. Bu gölge gidince perişan oluyoruz. Geceleyin çok yağmur yağdığı için bulaşıklarımızı falan yıkayamadık. Şimdi araba temizliği yapacağız. Öncelikle Alisa kişisel temizliklerini yapıyor. Daha sonra şimdi beraber bulaşıklarımızı yıkayacağız. Ben su taşıdım karşı istasyondan. Herkese günaydın. Bugün Perşembe. Tarihi bilmiyorum. Ya on yedisi ya on sekizi.
on sekiz olması lazım. Dün on yediydi.
Bugün, bugün on sekiz o zaman. Bugün on sekiz Perşembe Ocak iki bin yirmi dört. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, dün biliyorsunuz ki olaydan sonra, size gösterdiğim olaydan sonra birazcık korktum ben orada çekim yapmaya. Rahat konuşamamaya başladım. Ve ee, şimdi size kaldığım yerden devam edeceğim. Aslında biz aslında bir değişiklik de yok. Ben iki gündür ailemin bana işte ilk başta nefes alabilmem için bir yirmi bin lira bana göndereceklerdi kredi çekip. Öyle dediler. Ama göndermediler. Ee, bugün e, üçüncü gün. Ben hala bekliyorum. Bugün de bekleyeceğim. Bu videoyu yükleyesek zaten Türkiye'de saat dokuz olacak. Eğer bugün dokuza kadar yani bana kimse haber vermezse ben bu videoyu yayınlayacağım ve bir daha e, ailemden para kabul etmeyeceğim. Yani annem bana iki yüzü de peşin gönderse ben kabul etmeyeceğim. Ama o saatten sonra ben yalvartacağım. Yemin ediyorum ki yalvartacağım ailem benim paramı ödesin diye. Ee, en son çünkü şöyle anlaştık. Dediler ki Ee, evden üç yüz elli bin lira alacağım var. İşte üç buçuk milyon ortalama üç yüz elli yapar. Onu dedik dokunmayacağız. O dokunmayacağım param kadar, evdeki param kadar ama kira geliri istiyorum dedim. Tamam dediler. Okey dediler. Ona her ay bin lira, bin T L örnek veriyorum. Evden bir gelirim olacaktı. O geliri de özüme göndereceksiniz dedim. Hiç bana dedim vermeyin bile. Bir de şey var. Arabadan kalan iki yüz elli bin liram var. Bu arabadan kalan iki yüz elli bin liranın da, pardon iki yüz yirmi bin T L'nin de yirmi bin lirasını dediler ki gönderelim. iki yüz bin lirayı da, kalan iki yüz bin lirayı da ee, sana öderiz, ödeyeceğiz. Ben de dedim ki o zaman dedim ama şimdi ben bu ay seksen kilo elma alabiliyorum bu parayla. Gelecek ay altmış kilo alacağım dedim. Nasıl yapacağız bunu? Siz dedim benim borcu dolan, dolarla borçlandırıyorsunuz ki bunu ben istedim. Beraber hesapladık bunu ama ben istedim bunu. O zaman dedim ki annem kredi çek, annemin anneme şey diyorlar. Annen kredi çekemiyor diyorlar. Biz de kredi çekemiyoruz diyorlar. Ee, o kadar. E tamam o zaman ben anneme kredi vermiş gibi iki yüz bin lirayı vereyim anneme. Benim iki yüz bin liram dursun ama annem bana ödeyesiye kadar para faiz yazsın. Çünkü en son iki sene öncesinde konuştuğumuzda, ben de bu arada kamera kayıtları var. İki sene öncesinde ben ailemi kayda aldım. Hepimiz abla kardeş hepimiz konuşurken orada abimin sözü vardı. Her ay beş yüz lira ben özüme destek göndereceğim diye. Tabii aradan ha, bir buçuk sene iki sene geçti. Hiç kimseden, hiç kimseden tık yok. E şimdi aynısı olacak. Bak üç gün oldu bile, üç gündür benim param örnek veriyorum. Değer kaybediyor. Ve ben burada hala olduğum yerde burada sıkışıp kalıyorum. Arabayı anlatacağım birazdan size. Tamircide sorunlar yaşıyoruz. Buradan nefes almam, benim çıkmam lazım, adım atmam lazım. YouTube'da içerik üreteceğim, içerik üretemiyorum. üç gündür vlog atamıyorum sizlere. Canlı yayın açtık. Orada size hep dertten bahsediyoruz, şeyden bahsediyoruz. Sonra insanlar diyor ki bana yorumlara girin de okuyayım. Para gerçek, para, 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 paradan başka bir şey konuşmuyorsun. E ne konuşacağım bu durumda? Bu halinde ne konuşacağım ya? beş yüz elli altı yüz bin lira alacağım var kendi ailemden, paramı alamıyorum. Bir de alırken sanki ben insan, alırken sanki nafaka, bana nafaka verirler, sadaka verirlermiş gibi. Bu ablam için, bu ablamla ablamın kızı için söylemiyorum bu arada. Onlar olmasa zaten hiç kimseyle iletişime geçemeyeceğim de. Ben anne, bu annem, annem için konuşuyorum bunu. Ee, ve bugün bugüne kadar bekleyeceğim. Yani çok gerginim, çok sinirliyim. Sabah şurada uyanıyorum. Şu sıcağın arabasında altı buçukta uyanıyoruz. Güneş doğuyor. Ee, karşıya geçiyoruz. Petrol ofisine, oradan buraya geliyoruz. Buradan oraya gidiyoruz. Şurada da sahil var. Sahile gidiyoruz. Yaptığımız yaptığımız bu. Düzgün beslenemiyorum. Ee, kızımı düzgün besleyemiyorum. E neden? Neden oluyor bunlar? Şimdi diyeceksiniz ki ya gerçek senin kafasızlığından. Hayır abicim, benim kafasızlığımdan değil. Herkes diyor ya işte gerçek üç beş köşe, üç beş köşene koysaydın. üç beşi koyduk zaten. üç beş zamanında gelmedikten sonra zamansız gelen üç beşin benim için bir ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben onu, o evi ne diye aldık? Yatırım olsun çocuklara, gelecekleri sağlam olsun. Ama zorda kalırsa insan ne yapar? Bir has, anne şimdi kanser hastası olsun, Allah göstermesin. Ne yapar hemen? Ne yapar? Hemen gider evini satar değil mi? Tedavi olacağım diyor, örnek veriyorum. Çünkü can. E biz burada ne, ne şu halimize bakın ya. Şu halimize bakın. Burada ben para alamıyorum. Bir de sanki insanlar şey yapıyor bana. Dilenci muamelesi yapıyorlar. Sanki birisinden ben ee, Ailemden gideyim de bana para gönderin işte borç verin falan diyorum. Bir kuruş borcum yok aileme. Bir T L borcum yok. Bir ablama borcum var. O da bana bir yedi bin lira gönderdi. Bir de bin yedi yüz lira para gönderdi. Bir ablama sadece borcum bu var. Bak kimse Allah'ın hiç kuluna yokken iki gündür bana hala ailemden ablam dışında böyle her konuştuğum şey ablamla kızının hariç e, konuşuyorum. Bir kişi daha arayıp da beni ya gerçek annem bile dünden beri mesaj atıyorum. Anne, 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 anne en son hakaret ettim ya. En son artık hakaret ettim yani kadına, anladın mı? Çünkü burama getirdi ya. Bir insan nasıl bu kadar sorumsuz olabilir ya? Nasıl bu kadar bir insan e, vurdum duymaz olup da bir insanı gamsız olup da arayabilir? Şimdi dedim ya hani geçen gün tehdit ettim ya. Bir tehdit ettim, hep bütün aile toplandı benim sayemde. Eğer ki ben tehdit etmeseydim, bir şeyler yapmasaydım aile zaten bir araya bile gelmiyor. Bırak benim için toplanmayı, kendileri bir araya bile gelmiyorlar. Özel günde gelirlerse gelirler. Öyle bir öyle bir aile yani bu. O, böyle bir aileden bahsediyoruz. Ama şimdi bugün bu bugün bu videoda söylüyorum. Benim bugün bak yemin ediyorum bugün sabah saat sekiz, benim akşam dokuza kadar benim paramı göndermesinler. Ben onlara ne, ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Bunu da size net olarak net olarak bunu da söylüyorum burada. İstersen aileni tehdit ediyor deyin, isterseniz şöyle deyin. Ben bu yaşadığım halden e, benim yanımda ailem yoksa ben öyle bir aileyi kabul etmiyorum. Şimdi mekanik sorunundan bahsedeyim arkadaşlar size. Mekanikçi e, yağ, yağ e, kapağı çıktığı için yerinden. Alice'im sen anlatsana, nefes nefese kaldım be. Anlatsana bebeğim sorun.
Ya bir dakika bir saniye.
Mekanikçi en son sen sen de konuştun, ses kayıtlarını dinledin. Gel bebeğim anlatıver şunu, ne oluyor ne bitiyor.
Gar- o garanti mekanikçisi mi yoksa şurada?
Garanti mekanikçisi yok. Bu, buradaki mekanikçi. Buradaki mekanikçiyi anlat önce bir. Onu gösterdik zaten videomuzda da.
Burada evet.
Sen hızlıca anlat.
Burada bir tane mekanikçi bulduk biz. Adamla konuştuk filan. Ee, şuradayken. Adam şey dedi. E, bunun garantisi varsa işte hala garantisindedir dedi. Ve ama adam bize hani şu silindir kapağı olayından hiç bahsetme olayından hiç bahsetmedi. Yani bir, çünkü önceki adam, önceki yerimizde bir tane mekanikçi gelmişti ve silindir kapağı başka bir adını bilmediğim bir parçaya değiyor dedi. Ama buradaki adamlar hiç böyle bir şey söylemedi. Ama söyledikleri şey garantiye e, gidebilecek olmasıydı.
Yani kısaca adam diyor ki biz diyor anlıyoruz diyor. Eğer ki yağdan yağdansa diyor bu sorun diyor. Bu bizim kapsamımıza girmez diyor. Biz de yalan söylemeye gerek yok.
Evet.
İlk evet ilk başta söylemedik ama yalan konuşmaya gerek yok ya bence. Yani yağdan dolayı olduğu için yalan söylemeye gerek yok. Evet biz onlara söylemedik bunu ama yağdan dolayı oldu. Oraya gideceğiz abi, çekici masrafı ondan sonra e, bize kaçacak yani kısacası. Çünkü niye? Abi iki yüz elli üç yüz kilometre Pindamonhangaba burada. Arabayı oraya gönder. Oraya gittikten sonra garanti kapsamı değil deyince vinç parasını ben ödemiş olacağım. E, arabayı tekrardan orada yapacaklar. Ben arabayı burada da yaptırta, yaptırtabilirim yani kısacası. E, onun için e, göndermeyeceğiz oraya. Çünkü yalan konuşmaya gerek yok abi. Yağ kapağı fırladı ve ben de kontrol etmediğim için e, yağ, yağ.
Eh. Ama hepsi senin so- suçun değil çünkü hani arabada yanar ya böyle işte e, yağ ışığı diye böyle kırmızı. O yanmadı. O yüzden pek baba, yani babamın suçu değil hepsi.
Olaylar böyle. Yani burada bir mekanikçi bulduk ama burada. Numarasını falan aldık ama henüz aramadık daha.
Şimdi ne yapacağız abi? Kısaca ben size anlatayım. Ee, şu an benim arabayı yaptıramam. Yani ailem bana yirmiyi gönderecek. Zaten yirmi ile arabayı yaptıramam da. Ee, işte o kalan iki yüz mü alırsam, iki yüz bin lira alırsam evet o zaman araba için e, tekrardan tamire döneceğim. Şimdi planlarım şu. Burada sürekli uyanmak, aynı yerde olmaktan biz yine bir öyle bir bataklığa sapmış gibi hissediyoruz. Bizim buradan çıkmamız lazım. Ben abi büyük ihtimal bu akşam otobüs bileti alıp Sao Paulo'ya gideceğim. Drone'um var. İşte ailemden cevap gelmezse drone'um var. Satılacak birçok şeyim var abi. Göstereceğim sizlere de onları. Ee, Eren'den rica edeceğim. Gideceğim Sao Paulo'da bunları satıp nakit para yapmaya çalışacağım. Sırt çantam yok mesela benim. Onların hepsi hostelde kaldı. Gideceğim yeni bir tane sırt çantası alacağım. Ee, Alisa'ya bir tane çanta alacağım. İçine eşyalarımızı koyup otostopla Arjantin'e gideceğim abi. Çünkü yerimde duramıyorum ben. Yerimde durdukça sıkıntı geliyor. Ee, bu arada Henata da gitti. Bir önceki vlogda size söylemiştim zaten. Henata yanımızdan, aramızdan ayrılabilir diye. O da o kız da haklı. Yani bu, bu şartlarda şu şu şartlarda herkes yaşayamaz abi. Yaşayabilecek insanlar var tabii ki ama herkes yaşayamaz yani bu şartlarda. E, ayrıca bu şartlar bizim için, biz bunları da çok eleştirmiyoruz. Çünkü biz bunları iki senedir yapıyoruz yani iki senedir yaşadığımız hayat bu bizim. Ama e, bu düştüğümüz durumda işte aileden gelen e, cevaplar bilmem neler, bu durumlar birazcık benim canımı sıkıyor. Biliyorsunuz ki otuz bir Aralık gecesi döndük buraya. Yüreğimin sesini dinledim. Henata için geri döndüm. E, bugün ayın on yedisi oldu ve hala biz e, aynı bölgelerde aynı sorunlarla uğraşıyoruz. Bu sefer biraz daha sorunumuz büyük. E, burada durup savaşmaktansa kafama koyduğum şeyi yapacağım abi. Arjantin'e gitmem gerekiyor. E, Arjantin'e giderim. Arjantin'e bir dört beş ay daha havalar sıcak. En kötüsü dört beş ay sonra YouTube'umuzda, çünkü şöyle bir şey var. YouTube'umuz iyi gidiyor arkadaşlar. Bir de şey diyorlar bana, gerçek bir işe girsene çalışsana. Abi ben zaten YouTube'dan as-, iki tane asgari ücret kazanıyorum minimum. Neden gidip de yani geleyim de Türkiye'de örnek veriyorum asgari ücretle bir yerde çalışayım. Ee, ya da bir örnek veriyorum burada çalışayım. Zaten YouTube yapıyorum, çalışıyorum ben, farkında değil misiniz? Bizi izliyorsunuz. Bakın bizi izlerken ben size emek harcıyorum. Ben burada ee, edit yapıyorum. Ee, Alisa burada edit yapıyor. Hayatımızı çekiyoruz. Bu bir iş arkadaşlar. Bunu iş, bu bir iş, iş yani. Bunu herkes yapamıyor zaten. Bu bir iş. Benim işim var. Sadece yeni döndüğümüz için YouTube'a, YouTube parayı Şubat'ın yirmi birinde bize yatıracak. Yani Ocak yirmi birde, bu yirmi birde gelecek. Ama zaten Hanife bizim hesap, hesabımız Hanife'nin adına olduğu için hesabı Hanife'nin adından çıkarttık. Ama ablamın kızının adına da, ablamın kızının adına geçireceğiz kanalı. Ee, Ocağın yirmi birinde normalde para yatacaktı. İşte bu hesap geçirme işlemleri, şifre olayı falan Şubat yirmi bire kadar bizim zorluğumuz var. Şubat yirmi birden sonra zaten benim maaş gibi ki izlenmelerimiz daha da artarsa, işte yolda olup bir, şey, bir şeyler üretirsek, içerik üretirsek ben zaten İzlenmelerimizin artacağından inanıyorum. on bölüm attık, on iki bölüm attık. Sırf dert, dert tasa, dert tasa ama hayatımızı çekiyoruz, gösteriyoruz size yani. Sonra gerçek ağlama diyorlar. Ya neye ağlama ya? Neye ağlama yani? Ağladığım şey size demiyorum ki ya arkadaşlar şöyle, ya arkadaşlar böyle ölüyoruz, açız demiyorum ya. Ya paramın, kendi paramın, kendi ailemden, kendi zorda kaldığım paramı istiyorum ve e, bugün ikinci gün arkadaşlar. Son, son kez dediğim gibi akşama kadar bakalım, bekleyeceğim ben bu videoyu atıp atmamayı.
Ee, umarım paramı gönderirler. Paramı gönderirlerse de atacağım da o zaman sonunda söylerim. Derim ki gönderdiler arkadaşlar. Derim şimdi biz, ben biraz gerginim. Güne çok gergin başladım. Ee, şimdi günümüze başlayalım. Bulaşıklarımızı yıkayalım. Hava da kapatıyor bu arada. Ee, çünkü bugün yağmur var saat on iki birden sonra. Şimdi birazdan sahile gideceğiz. Bugün drone uçur, yağmur yağmazsa drone uçuracağım. Şunları yıkayalım. Ondan sonrasında görüşürüz.